Günün en düşük puanını alan gelini. dokuz puanla Ezgi. Günün en düşük puanı. Evet. Günün en düşük puanını alan ikinci gelini. on puanla Güneş. Ve günün en yüksek puanını alıp bu çeyrek altının sahibi gelin. on altı puanla on altı puanla Nergis. on üç puandasın Gülcan'cığım. Evet. Sizi alayım böyle. Şöyle yanıma geliyorsunuz. Şöyle takdim edeyim. Güle güle kullan Nergis'ciğim.
Teşekkür ediyorum Fatih Bey.
Dört böyle değil mi? Kaç tane?
Sekiz oldu bununla.
Sekiz demiş var.
<laughs>
Sekiz demiş vallahi maşallah.
Bugün sekizinci çeyreğimi aldım. Haftaya çok güzel başladım. Allah inşallah devamını böyle getirir de çok güzel geçer. Ama motivasyonum çok güzel. Yani ilk haftadan, ilk günden, pazartesiden almak gerçekten güzelmiş.